Arkadaşlar malum olduğu üzere kışa yaklaşıyoruz. Sonbahar. Pazardan geçiyordum, baktım lahana çıkmış. En ucuzundan bir tane aldım. Ondan size bir yemek yaptım. Kış boyu bu tür yemekleri yapmaya devam edeceğiz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen soğanımızı doğrayarak işe başlayalım. Lahanadan nasıl efsane yemek yapılır? Bugün onu göstereceğiz. Lahanamız büyük olduğu için ne yaptık? Ortadan ikiye böldük. Hemen şu sert yerini çıkartıyoruz. Üstünden de bir katını alıyoruz. Fazla dağıtmayacağız. Dağıtmayacağız ki doğraması kolay olsun. Çok bereketli bu. Bir tane biber kapya doğruyoruz içine. Bir tane de şöyle bir Ankara Ayaş'ın domatesinden doğrayalım. Organik domatesten. Bütün malzememiz hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Hemen tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle ne yapıyoruz? Yarım fincanı geçkin bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Tabi bu arada tencereyi de yeni aldım. Hayırlı olsun demiyor, dövüyorlar. Soğanını atıyoruz. Tabanından da 2 diş sarımsak atıyoruz. Diğer sarımsağı daha sonra vereceğiz. Bu iki diş sarımsak sadece aroma kokusu için. Lezzet için ise en son. Soğanımızı karıştırmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Hafiften rengini atmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Lahanaları boşaltıyoruz içine. Lahanayı boşalttık. Ne yapıyoruz? Şöyle bir karıştırıyoruz lahanamızı. Kapağını kapatıyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. Kendi suyunu bıraktırarak kendi suyunda pişirmeye devam edeceğiz. Hemen şöyle kapağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi lahanalarımız içine çöktü. Eğer size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Lahananın kendi içindeki suyu kendini kavurmaya yetmezse içine su ilave edebilirsiniz. Suyu ilave ettikten sonra yalnız suyun tamamını çektirene kadar ne yapmanız gerekiyor? Pişirmeniz gerekiyor.
Tekrar şimdi kapağı kapatacağız. Kapatmadan önce şöyle söyleyeyim. Bir parça alıp kontrol edin. Hırtlık yoksa, yumuşadıysa ondan sonra diğer işleme geçin. Hemen kapağı kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Böyle kapağımızı açıyoruz. Lahanamızı bir karıştırıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi lahana mevsimi yeni başlıyor. Pazardaki en ucuz lahanayı aldım. Tencereye girdiği zaman hepsi ne olur? Boncuk gibi yemek olur. Lahanalarımız şöyle gördüğünüz gibi rengini attı. Yani bu ne demektir? Şöyle bir tanesini de elinize tabii sıkıp bakabilirsiniz. Pişmiş demektir. Burada dikkat etmeniz gereken konulardan biri, lahananızın suyu yetmezse mutlaka sonradan su ilave edin. İçine bir yemek kaşığı tepeleme salça ilave ediyorum. İlk aşamada bunun suyunu vermiyoruz. Ne yapacağız? Salçayla bunu biraz kavuracağız. Hem salçanın çiğ kokusu gidecek, hem midemizde ekşime, yanma yapmayacak. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Bir 5 dakika bu şekilde pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Salçamız iyice gördüğünüz gibi kavruldu. Hemen ne yapıyoruz? Domatesini atıyoruz. Kırmızı biber kapyasını atıyoruz. Salçamızı domatesin, biberin her tarafına değdireceğiz. Değdireceğiz ki ne kadar pişerse pişsin salçanın koruma özelliğinden faydalanacağız. Rengini, canlılığını kaybetmeyecek. Şimdi bunda ne yapıyorum? Pul biberi önceden atıyorum. Ortalama 2 çay kaşığı bu yemek pul biberi sever. Karabiberini atıyorum 1 çay kaşığı. Tuzunu en son atacağım. Evet, baharatları da şöyle bir karıştırdık. Suyunu ilave ediyoruz. Ne kadar su? Su kesinlikle lahanaların üzerini geçmeyecek. Yani bu yemek susuz olacak. Susuz olacak ki hem daha lezzetli, hem daha sağlıklı, hem de görsel şovu güzel olacak. Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını, suyunu çekmesini bekliyorum. Hemen şöyle yemeğimizin kapağını açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi içinde suyu kalmadı arkadaşlar. Salçanın koruma özelliğinden bahsetmiştim. Domatesler de biberler de aynı canlılığında duruyor.
Hemen şöyle tuzunu atıyoruz. Bir karıştırıyoruz. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Bir 5 dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra sunuma geçeceğiz. Arkadaşlar hemen şöyle bir göstereyim. Lahana yemeğimizin suyu kalmadı. Diğer adıyla kabuska. Yemeğimiz hazır. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz çok memnun olurum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.